Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan, Ziya ve Yaman'ın arasına girmek için nasıl bir plan yapacak? Seher Yaman'ı tehlikeden koruyabilecek mi? Bir Canan yılanı eksikti dizimizde. Canan, Yaman'la Ziya'nın arasını bozacak ve kötü planlar yapacak. Canan dizimizden çıksın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçelim. Bir yanda Yaman ve ailesi, diğer yanda Ali ve yaşadıkları işin içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ali ve Yaman çok zor zamanlardan geçmektedir. İkili kardeş olduklarını öğrenecek mi diye beklerken onlar kendi hayatlarında büyük bir savaş vermektedir. Ziya, Canan'ın istediği gibi hareket ediyor. Ziya, annem gidecek diye ortalığı birbirine katıyor. Yaman ise Canan'ın daha çok içlerine sızmasına çileden çıkıyor. Zaten Ziya annesi yüzünden bu halde. Yaman bu gerçekleri bildiği için annesine bir gram sevgi hissetmiyor. Aynı şekilde Canan da Ziya'nın durumuna hiç üzülmüyor. Kadın çocuğuna sadece yazık diyor. Canan Ziya'nın durumundan gayet memnun. Olaylar tam onun istediği gibi gidiyor. Canan konağa girmek için bile alttan alta Ziya'yı kışkırtmaya çalışacak. Ziya daha çok annesini isteyecek. Öte yandan Ali Komiser ve Duygu Komiser için işler hiç yolunda gitmiyor. İkisi de türlü işkencelere maruz kalmış durumda. Canlarının derdine düşmüşken ikisinin aşkı düşünecek hiç zamanı yok. İkili için tam güzel günler derken ikili için bir felakete dönüştü her şey. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl sahneler olacak. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.